Hepinize yeni bir seriden merhaba dostlarım. Bundan bir, bir buçuk ay önce bir serimiz vardı. B M'den elli won'a serisi. O seriyi bitirmiştik ve o bitince çok fazla yeniden bir ticaret serisi çek isteği vardı. Ve şöyle yeni bir ticaret serisine başlıyoruz. yirmi altı level bir hesaptayım. yirmi altı level olmamın herhangi bir olayı yok. Sadece şöyle bir kostüm seti yapayım dedim. Birazcık şekil dolaşalım dedim. Bandanayı takmak için yirmi beş level yapmam lazımdı. yirmi beş olunca yirmi altıda oldu arada, fark etmedim. Şöyle abi nelerimiz var? Bir yangımız var tam olarak. Bir yangtan yüz won'a gideceğiz bu seride inşallah. Bunun dışında yine klasik ticaret serisinde olan ticaret camımız, kaşmir paketimiz ve kişisel premium dükkanlarımız var. Başka hiçbir şey koymayacağım ekstra olarak. Hani ışınan müziği falan var, bu sandık açarken çıktı. Bakalım inşallah rahat bir seri olur. Seri başlangıcına özelde bir beğeni atarsınız, beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi katlamaya geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki Biank'lı ne alabilirsin ki diyeceksiniz. Yani kesin şöyle bir şey alacağım diyemem. Şu itemi alacağım, şunları alacağız diyemem. Zaten Bianca hangi itemin piyasası var? Ya bazı itemler böyle pazara bir yanga falan düşüyor. Öylesine adam atıyor mesela bir yanga. Biz de böyle itemi bulmaya çalışacağız. Biraz daha satılabilir item olması lazım. Ya en kötü ihtimalle alır satıcıya satarım yani. Sıkıntı yok. Öyle bütün her şeyi dolaşacağım abi burada gördüğünüz. Hani bir yanga falan bir şeyler bulmaya çalışacağım. Başka türlü bunu katlayamayız yani. Ama bulacağımı düşünüyorum. Ara ara böyle denk geliyordum bir yanga. Dur eldiven değil dur. Eldiven hayatta koymazlar. Yani böyle ticaret camında dediğim gibi bütün karakterlerin her şeyini dolaşacağım. Bir şeyler bulmaya çalışacağım. Ben biraz böyle bir araştırayım. İnşallah rahat bir şekilde bir yanga bir şey bulabilirim. O zaman bulabilirsem hemen döneyim. Vallahi ilk şeyimizi buldum. Bir yanga yüzlü boş şişe kurmuş. Mesela bunun gibi adam mesela yere atacak. Öylesine makarasını kuruyor. Yüzlü boş şişe çok güzel gider bize. Şöyle aldık bakalım. Bunu şimdi ben ticaret camında satmayla uğraşmayayım diyorum. Çünkü boş şişeyi kimse niye çeksin yani? Bunu satıcıya geri satacağım. Ne kadara gidecek? Dur bakalım hemen. Şöyle ne kadar ediyormuşsun? üç yüz K. Çok güzel abi. Mükemmel bir başlangıç. Güzel abi. iki yüz doksan bir K'mız var. Bununla devam edelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu beceri kitaplarında elli K'nın altında olan her şeyi çekeceğim abi. Bak mesela burada yirmi K'ya bir tane var. Bunu alacağım. Burada otuz üç K'ya var bir tane. Bunu alacağım. Bunlar elli yüz K arasında çok rahat gidiyor. B K dönüştürenler alıyor bunları. Burada yok. Şurada bir tane otuz üç K var. Bunu alacağım. Lycan'la var mıymış? Lycan'la bir şey yok. Bunların hepsini şimdi ellişer K'dan kuracağım. Toplam bir elli altmış K'da buradan karımız olacak. Bir tane de şöyle zehirli bulut B K buldum yüz K'ya. Bunu da alıyorum abi. Bunu beş yüz K'dan falan çok rahat okuturuz. Zehirli bulut B K'lar alınıyor çünkü. Güzel. Buradan da bir dört yüz K karımız var. Şu boş şişelerde şurada kırklı bir tane vardı. kırklısı yüz K. Bunu da alıyorum abi. Son kalan yüz K'mızı buraya verdik ama biz bunu satarken tanesini otuz K'dan satıyoruz. Yani biraz önce yüzü sattık. üç yüz K para geldi.
Buradan da bir yüz yirmi K para gelir. Direkt yirmi K kar ya. Şöyle bakalım yüz yirmi K gelecek değil mi? Aynen. Biraz da kesti, bir dört K'da kesti. Olsun, on altı K kar. Pazarda neredeyse her şeyi satmışız. Bir tane şöyle düz bir B K'mız kalmış. O da gider yakın zamanda. altı yüz K'lık bir satışımız olmuş. Bunu alıyorum. Şöyle abi şurada dört tane kan kırmızı inci buldum. iki yüz yirmi iki K'ya bunu alıyorum. Bunun tanesini iki yüz elli K'dan yapıştırırız. Toplam bir M para buradan gelir. Yani bir yedi yüz elli K falan da karımız buradan var. Diğer B K'mız da satılmış. Bunun parasını da alıyorum hemen. Şurada beş yüz K'ya örümcek yumurtası var iki tane. Tabii ben bir tanesini alabiliyorum. Bunu alacağım abi. Bunu altı yüz altı yüz elli K'dan satarız. Bir yüz elli K'da buradan kar. Bir on on iki saattir oyuna girmiyordum. Pazarda her şeyi satmışız. Şöyle bir nokta altı M paramız olmuş. Bunu alacağım. Abi şu anda kan kırmızı inciler piyasada yok. Yani vardı, toplu olarak var. Şurada on ikili bir tane B M var. Bunu alacağım. Bunu tek tek ayırıp tanesini üç yüz elli K'dan falan koyacağım. Hani gitmezse yine fiyatlarını değiştiririm. Ne kadarı gideceğimi ama bilmiyorum ama üç yüz elli K'dan şimdilik koyacağım. Bakalım gidecek mi? Biraz bir kan kırmızı inci satmışız. Şöyle bir emlik satışımız var. Bu parayla şimdi ayı safrası alacağım. Bu ayı safralarının tanesi dün bir buçuk M'den falan gidiyordu. Yani kendim şu zırhı basarken kullanmıştım ve gerçekten bir buçuk M vermiştim tanesini. E şu anda da tanesi beş yüz K'dan var. Bunları alacağım. Bunları dedim yani bir tane alabiliyorum. Bunun tanesini sekiz yüz K'dan falan atarım pazara. sekiz yüz dokuz yüz K'dan bakalım giderse güzel bir karımız olur. Elimizdeki parayla yine bir tur bir B K alışı yapmak istiyorum. Şöyle yirmi otuz kırk K'dan falan ne kadar toplarsam hepsini alacağım. Bunlar çok rahat gidiyor yine. Ninja'da hiçbir şeyimiz yokmuş. Sura'da güzel üç tane yirmi iki K'lık bir tane de otuz beş K'lık var, tamam. Ya bunlar çok seri gittiği için yirmi otuz K falan demeyeceğim. Bu elimdeki para duracağını. Bunu da katlayalım. Şöyle şamanda bir şeylerimiz var mı? bir K'dan da var. Çok güzel. Şu on bir K'lığı da alalım. Lycan'da var mı? Lycan'da bir şey yok. Yani ortalama yirmi iki K'dan falan aldığımızı düşünürsek şunları bir yüz elli K falan karımız var. yüz elli yüz seksen K arası bir karımız var. Pazarda bir emlik daha satışımız olmuş. Bunu da alıyorum. Çok güzel bir şey buldum. Eğer ki satılmadıysa şöyle kurt postu var abi. yedilisi bir buçuk emi. Bunu hemen ilk alıyorum. Göstereyim, tanesi B M'den var şu anda pazarda. Gerçekten çok güzel karımız var. Hani B M'den gider mi bilmiyorum ama yedi yüz sekiz yüz K'dan bile gitse yine çok güzel karımız var. Bakalım ben bunun ikilisini bir bir nokta sekiz M'e falan bir yapıştırayım. Kan kırmızı inciler yine satılmaya devam ediyor. bir nokta bir M'lik yine satışımız var. Bu parayla abi şöyle üç tane mavi inci buldum. sekiz yüz yetmiş beş K'ya bunu alıyorum. Tanesi dokuz yüz K abi şu anda. Gerçekten çok güzel para. Ve buradan da bir temizinden iki M karımız var. Yine inci, yine ben şöyle iki tane beyaz inci buldum bu sefer. Pazarda da bu arada bir nokta sekiz M'lik satış yapmışız. iki beyaz inci bir nokta altı M, oyun biraz kasıyor, kusura bakmayın.
Bunu alıyorum. Bunun tanesini B M'den satarız. dört yüz K kar. Bu oyunda onunla ama ben bunu alırım. Abi yine çok ucuz bir şey buldum. Böyle pazarda yine B M'lik satışımız vardı. Bunu alıyorum. Tabii ki itemimizde yine, yine inci. İki tane beyaz inci yedi yüz yetmiş yedi K. Çok güzel abi, aldık. Şu arkadaş bir yedi yüz seksen K'ya kurmuş. Ben de bir nokta iki M'e kurmuştum. Bakayım bir B M'e falan düşüreceğim. Şu arkadaş sattıktan sonra bizimkiler de gider. Yani buradan da bir bir nokta iki, bir nokta üç M falan karımız var. elli K'ya bir tane şöyle artı iki şamandan koruyan taş buldum. Bunu alıyorum. Bunu yüz K'dan çok rahat satarız. Bayağı bir süre yine oyuna girmedim. Bir on saat falan geçti yani, uyudum doğal olarak. dokuz buçuk M'lik satış yapmışız. Bir B K iki tane kurt postu artılı kalmış. Güzel para abi, bunları da alalım. on M paramız oldu. Bunu hemen ticarete devam edelim. üç tane şeytan hatırası artılıyı bir nokta dört M'e buldum. Bunu alıyorum. Bunun tanesini şu anda dokuz yüz K'dan satarız. Ve B M üç yüz K'da buradan kar. üç yüz yirmi beş K'ya bir tane mavi inci buldum. Bunu da alıyorum. Bunu da yedi yüz elli beş K'ya falan şu anki piyasaya göre satarız. yedi tane kurbağa bacağını üç buçuk M'e buldum. Bunu alıyorum. E şuradaki fiyatlara falan aldanmayın biraz. Yani bunun ortalama gideceği fiyat tanesinin yedi yüz elli K falan. Yani bunu beş M'e falan satarız. Tabii ben şu anki piyasaya göre kuracağım ilk olarak ama yani buradan ortalama bir buçuk M karımız var gibi düşünebilirsiniz siz. Artı altı bir tane Şahin kalkan buldum B M'e. Bunu alıyorum. Ya bunun ortalama üç M'e falan satarız. Bir iki M de buradan kar. Abi üç yüz elli K'ya bir tane gümüş bilezik buldum. Bunu alıyorum. Vallahi aldık. Gümüş bileziklerin fiyatını şöyle göstereyim. Artı sıfırın en düşüğü dört M abi. Yani direkt üç buçuk dört M buradan kar. Çok güzel valla. Şöyle bir ufak riske girmek istiyorum. Şu anda oyunda X P eventi var ve X P'li balıkların fiyatı uçtu. Hani sevimli balık bize yüzde on X P veriyor ama bunu alan da elbet olur diye düşünüyorum. Çünkü fiyatı çok ucuz. Hani Yabbiler falan yirmi beş M'e çıktı. Altın sudaklar on M'lere çıktı. Ben bunun tanesini dört yüz K'dan falan çok rahat okutacağıma inanıyorum. Şöyle abi bu beşliği alıyorum. Bunun tanesini dört yüz beş yüz K arasından falan koyacağım. Bakalım inşallah gider. üç tane mavi inci B M, bunu da alıyorum. Bunu da ortalama olarak bir buçuk iki M falan satarız toplam. on sekizde havai fişek topacını dört yüz elli K'ya buldum. Bunu alıyorum. Bunu böyle Bagjanamu'da veya Zodiac'ta Modiac'ta yani çoğu boss'ta kullanıyorlar bunu. Ama ne kadara satarım bilmiyorum. Biraz riski aldım yani, en kötü ihtimal dört yüz elli K'mız gider. Ama satarsak böyle üç dört M'lere kadar satabiliriz belki. Deneyeceğim şansım, bakalım inşallah satabiliriz. Son paramızı gerçekten uygun bir şey buldum. Böyle beş zehirlemeli korku maskesi var. Ya bunu yedi sekiz M'den falan satabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir nokta bir M'e alıyorum. Son parayla da bunu aldık. Yani şu anda piyasada en düşük böyle zehirlemeli kask şu var ya, bu da kanama, kanamalısı dokuz M. Yani zehirleme de ortalama böyledir. Bu da beş kanama. Yani bunu da dokuz M'e satsak gerçekten çok güzel para. Hadi dokuza gitmesin, beş M'e bile gitse dört M kar yani, mükemmel. Şöyle pazarı da kuruyorum. Fiyatları biraz bir göstereyim. Gümüş bileziği dört M'e, şu son aldığımız kaskı dokuz M'e kadar salladım. Gitmezse düşürürüm fiyatını. Şahin kalkanı üç buçuğa. Dünkü yine kaplan postları falan aynı fiyatı kurdum. Çünkü en ucuz benim gerçekten. Sadece gece almamışlar yani. Bunu gidebileceğini düşünüyorum. Şu B K yine elli K'ya, hatıraları dokuz yüz K'ya. Mavi inciyi beş yüz K'ya attım. Şu havai fişeği de üç M üç yüz K'ya yapıştırdım. Bunun uzun sürede gideceğini düşünüyorum ama yani dört yüz K kaybederiz en kötü. Şu balıkları beş yüz R K'ya attım. Şansım beş yüzden denemek istiyorum. Kurbağa bacaklarını da tanesi sekiz yüz K'dan attım. Bakalım inşallah güzel bir satış yaparız. Bu burada kalsın artık birkaç saat. Birkaç saat sonra görüşürüz. Pazarda yirmi bir emlik satışımız olmuş. La balıkların hepsi gitmiş. Şu altta inciler gitmiş. Şurada falan bir şeylerimiz vardı. Onlar gitmiş. beş zehirlemeli kaskı da satmışız bu arada dokuz M'den. Ucuza mı gitti bilmiyorum ama iyi olmuş iyi. Şimdi ben şu parayı alayım. yirmi bir M paramız var. Bunu son bir tur daha ticaret döndürelim. iki yüz K'ya ve üç yüz K'ya yumurtalar falan var. Bunların hepsini alacağım abi. Bunlar beş yüz K'ya falan gidiyor yani. Şu anda şurada dört yüz kırk dört K olduğuna bakmayın. Bunlar alınacak. Ve biz bunları beş yüz R K'dan satacağız. Şu sonuncu dört yüz K'lığı da alacağım. Toplam ne kadar kar var buradan? Bir bir M'lik falan bir karımız var herhalde. İki tane lanet kitabını bir nokta yedi M'e buldum. Bunu alıyorum hemen. Aldık valla. E şu an burada iki M olduğuna bakmayın. Bunlar iki buçuk M'den gidiyor. Hatta şu iki M'likleri bile alabiliriz. Bilmiyorum, bunu bir düşüneyim. Bunu da alabiliriz duruma göre. Bunları da alacağım ya. Hem daha seri satarız elimizdekileri. Hem buradan da beş yüz K temizinden kar. Hiç uğraşmamış oluruz. Çok da seri gidiyor bunlar yine. Şöyle hepsini alalım. Toplam buradan ne kadar karımız oluyor? Son aldıklarımızdan iki buçuk M karımız var. Şundan da bir üç M iki yüz elli K. Yani ortalama bir altı M falan karımız var diyebiliriz. Parayı direkt ikiye katlıyoruz abi. Adam ikili hatıraları B M'den kurmuş. Alabildiğim kadar bundan alacağım. Hem hatıralar güzel gidiyor, seri gidiyor. Hem de çok ucuz. Bunların hepsini alacağım. Ya en azından alabildiğim kadar beş M'lik daha alacağım. Gerçekten çok güzel kar. Biraz öncekileri sattık mı tam hatırlamıyorum ama hani dokuz yüz K'dan koymuştuk onları da. Bunu da aynı şekilde koyarım. Son şurada az kaldı zaten. Biz de bir tane alabiliyoruz. Ve parayı da böylece sıfırladık. Şimdi ben hemen şu envanteri falan bir düzenleyeyim. Son bir pazar kuralım. Şöyle ne kadar paramız oldu hesaplayalım derken bu arada dört tane de buradan satmışız ben videoyu açana kadar. Şöyle bir parayı da bakalım. Hatta şu pazarı bir kapatalım şimdilik. Şimdi abi üç M beş yüz altmış üç K direkt pazarımızda var. üç yüz yetmiş bir K'da üstümüzde var. üç M dokuz yüz K oldu. Şu alttaki yumurtalardan başlayabiliriz. Burası iki buçuk M yapıyor. Lanet kitaplarının da tanesini iki buçuk M'den attım. Yani toplam on yedi buçuk M'de burası yapıyor. Şu kurt postlarını bir buçuk M'den sayacağım. Bunun fiyatını şimdi değiştiririm. Ya bu fiyattan gitmedi. Hala en ucuz bizimki ama ya bir buçuk M'den kuracağım bunu. üç M de buraya diyorum. Artılı hatıralar şu üstte onlu var. dokuz M burası. Şu altta da bir ikili vardı. Bir M sekiz yüz K'da burası.
Bir gümüş bileziğimiz var artı sıfır. dört M buna dedim. Şu Şahin kalkanı üç M diyorum, hani ne olur ne olmaz. Şu havai fişeği şimdilik saymayacağım. Bunu satarsak ileride ekleriz. Çünkü hani gitmeye de bilir bu. Bu biraz riskli item, o yüzden bunu saymayacağım. Hani şu anda kırk dört buçuk, yani neredeyse kırk beş M para yaptık sadece bir yanktan başlayıp. Gerçekten bence çok güzel para. Tabi daha yolumuz uzun. yüz won'a kadar gideceğiz buradan inşallah. Bakalım ne kadar sürede tamamlayabileceğiz. Bir M'e elli won yapmayı beş videoda tamamlamıştık. Ama bu biraz daha uzun sürer. Bunu nereden baksanız bence bir on on beş videosu var diye düşünüyorum. Göreceğiz tabii ki de. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.